Çok başarılı, özellikle gözenek temizliğinde en etkili üç tane kil maskesinden bahsedeceğim. Birincisi Missha'nın kırmızı kil maskesi. Bu ürünün içeriğinde A H A, B H A var. Siyah noktalarınız üzerinde de çok etkili. Yağlı ve karma ciltler çok daha fazla memnun kalacaktır. Büyük kistik sivilceleriniz vesaire çıktıysa üzerine bölgesel olarak uygularsanız ertesi gün sivilcenizi söndürdüğünü de göreceksiniz. Diğer bir ürün Yadah'ın kolajenli gözenek maskesi. İçeriğinde kaolin kili var. on on beş dakika yüzünüzde tutmanız yeterli. Çok güzel gözenek temizliği yapıyor. Cildinizi inanılmaz pürüzsüz hissettiriyor. Fidi metodu için de çok güzel bir kil maskesi olduğunu söyleyebilirim. Gelelim en başarılı olana. Benefit'in POREfessional serisinin kil maskesi. Bu ürünün içinde kaolin kili var. İlk başta böyle aşırı derecede kuruluk yaratacakmış gibi geliyor ama aslında hiçbir şekilde bende bir kuruluk yaratmadı ve gözenek temizliğini inanılmaz iyi yapıyor. Özellikle Fidi metodu yaparsanız tek seferde inanılmaz bir şekilde arındığını cildinizin göreceksiniz. İndirimde vesaire yakalarsanız deneyin.